Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab. Bir kadının nefsini bir kimseye hibe etmesi helal olur mu? beş bin yüz on üç. Urve Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme nefislerini onunla evlenmek için hibe eden kadınlardan biri de Hakim'in kızı Havle idi. Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Bir kadın bir erkeğin kendisiyle evlenmesi için nefsini hibe etmekten haya etmez mi? Ey Peygamber! Kadınlarından dilediğini bırakır, dilediğini kendine alırsın. Ayrıldığın eşlerinden arzu ettiğini almanda sana bir sakınca yoktur. Ahzab suresi elli birinci ayet. Allah Azze ve Celle'nin bu ayeti indirilince ben şöyle dedim. Ey Allah'ın Resulü, Rabbinin senin istediklerinin gerçekleşmesine çabukluk verdiğinden başka bir şey görmüyorum. Yeni bir bab, İhramlı kimsenin evlenmesi babı. beş bin yüz on dört. İbn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Meymune ile ihramlı iken evlendi. Yeni bir bab. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin muta nikahını nihai olarak yasaklaması babı. beş bin yüz on beş. Ali İbni Ebi Ebu Talip, Allah ondan razı olsun, İbn Abbas'a Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber Savaşı zamanında muta nikahını ve evcil eşeklerin etinin yenilmesini yasakladı. Bu hadisimizde iki dipnot var kardeşlerim. Birincisi daha önce okumuştuk. Yani muta nikahı hakkında, muta ile alakalı. Onu diyor dört bin iki yüz on altı nolu rivayette izahı yapılmıştır diyor. Diğer dipnotta yaban eşeği yani zebra helal kılınmıştır. Haram olan ise evcil eşek etidir diyor. Evet kardeşlerim. Devam ediyoruz. beş bin yüz on altı. Ebu Cemre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. İbn Abbas'ın muta nikahı hakkında sorulduğunu, sorulduğunu Ve onun da buna cevaz verdiğini işittim. Bunun üzerine İbn Abbas'ın bir kölesi İbn Abbas'a şöyle dedi. Muta nikahına izin vermesi savaş hallerinde veya kadınların sayısının az olduğu bir zamandaydı. İbn Abbas da onu tasdik eder mahiyette evet dedi. Dipnotunda diyor ki kardeşlerim, muta nikahı iki ya da üç kere helal kılınıp daha sonra kıyamete kadar haram kılınmış bir meseledir. Bu konuda Ali İbn Abbas'tan kadınlarla muta nikahı ile evlenmeye diyor kolaylık gösteril, gösterdiğini işitti. <clears throat> Bunun üzerine yavaş ol ey Abbas oğlu diyor. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber fethi günü muta nikahını yasakladı demiştir. Evet kardeşler. <clears throat> beş bin yüz on yedi beş bin yüz on sekiz Cabir İbni Abdullah ile Seleme İbni Ekva, Allah onlardan razı olsun, şöyle dediler. Bizler bir orduda bulunduğumuz bir esnada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza geldi ve şöyle buyurdu. Muta nikahı yapmanız size izin verilmiştir. Muta nikahı ile evlenebilirsiniz. beş bin yüz on dokuz Seleme İbnül Ekva İbn İyas, Allah onlardan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Herhangi bir erkekle bir kadın muta nikahı, nikahı suretiyle sözleşmeli olarak evleni, evlenirlerse bunların birlikte yaşamaları müddeti üç gecedir. Bu, bu, iki, bu ikisi diyor, bu üç günden sonra süreyi uzatmak isterlerse <clears throat> artırırlar veya ayrılmak isterlerse ayrılırlar. Seleme İbnül Ekva dedi ki, bu bize verilmiş özel bir izin miydi yoksa bütün insanlar için miydi bilmiyorum. Ebu Abdullah el-Buhari, Allah kendisine rahmet etsin, şöyle dedi. Ali, Allah ondan razı olsun, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin muta nikahını neshettiğini beyan etti. Evet kardeşlerim, bir müddet bu e, caizdi. Sonra tekrar yasaklanıyor, tekrar izin oluyor, tekrar yasaklanıyor. Üçüncüsünde artık Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki muta kıyamete dek yasaklanmıştır. Bugün İran ve İran'ın çevresinde bu, bu, bu hareket yapılıyor kardeşlerim. Allah bizleri bu ve bu işleri yapan kimselerden beri kılsın. Biz onların yaptıklarından ve bu işlerden beriyiz. Çünkü Allah Resulü bunu kıyamete dek yasaklamıştır. Ee, onun için sünnet düşmanlarından beriyiz kardeşlerim. Ve devam ediyoruz. Yeni bir bab diyor ki, Kadının diyor kendi nefsini salih bir erkeğe arz etmesi babı. beş bin yüz yirmi. Sabit el-Bunani Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Enes İbn Malik'in yanında idim. Onun kızı da yanında idi. Enes şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir kadın geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendisiyle evlenmesini talep ederek, Ey Allah'ın Resulü, beni nikahın altına almaz mısın diye sordu. Enes'in bu olayı anlatması üzerine Enes, Enes'in diyor kızı şöyle dedi. Bu kadın ne kadar da hayasız bir kadınmış. Yaptığı ne kadar da çirkin bir şey. Enes kızına şöyle dedi. Muhakkak ki o kadın senden daha hayırlıdır. O kadın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisinden, ona olan rağbetinden dolayı onunla evlenmek istedi. Görüyorsunuz değil mi kardeşlerim? Burada bilmiyorum ben öyle anladım ama yani bir sahabenin kendi kızına verdiği çok güzel bir cevap. Yani bugün insanlar böyle şeylerde e, belki olayı dedikoduya ya da başka şekle getirebiliyorlar. Yani bilmiyorum anlatabildim mi? E, onun için e, olayın yani göründüğü değil, görünmeyen kısmına da bakmak lazım. E, ne mutlu ki Enes, Allah ondan razı olsun, kızına olan cevabı güzelmiş. Evet, beş bin yüz yirmi bir numaralı hadis kardeşlerim. Sehil İbn-i Sa'd, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir kadın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, ben nefsimi sana hibe etmek için geldim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kadına baktı, bakışı yukarıya kaldırıp doğrulttu. Sonra başını aşağı indirdi. Kadın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendisi hakkında herhangi bir hüküm vermediğini görünce olduğu yere oturdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinden biri ayağa kalkıp dedi ki, ey Allah'ın Resulü, şayet senin o kadına ihtiyacın yoksa onunla beni o özür dilerim onu benimle evlendir dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o adama o kadına mehir olarak verebileceğin bir şey var mı diye sordu.
Dipnotumuzda kardeşlerim diyor ki mehir kelimesi, orayı, onu da okuyalım. Evlenme sırasında diyor kadına bu isimle ödenen meblağ, evlilikte kadının nikah akdi veya cinsel temasla hak kazandığı mal veya meblağ anlamında bir fıkıh terimi. Kitap, sünnet ve fıkıh literatüründe diyor mehir kelimesi yerine eş anlamda saduk, saduka, nahle, fariza, ecir, hiba, uk, ukr, alaik ve nikah kelimeleri de kullanılır. Yani mehir kelimesi dışında kardeşlerim bu kelimelerle de bu söylenmektedir. Evet, devam ediyoruz hadisimize. Diyor ki o kadına mehir olarak verebileceğin bir şey var mı diye sordu. Adam, hayır ey Allah'ın Resulü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ailene git ve bir şey bulabilir misin bir bak. Bunun üzerine adam evine gitti. Bir müddet sonra geri döndü. Şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, vallahi evde hiçbir şey bulamadım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eve bak, evine diyor bak, demirden bir yüzük de olsa onu getir ve mehir olarak bu kadına ver buyurdu. Bunun üzerine adam tekrar eve gitti ve sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geri geldi. Şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, vallahi evde demirden de olsa bir yüzük bile yok. Ancak şu belimden aşağısını diyor örten izarım. Bunun yarısını mehir olarak bu kadınındır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzarınla ne yapabilirsin? Onu sen giyersen kadının üstünde olandan bir şey bulunmaz. Açıkta kalır. Kadın giyerse senin üzerinde ondan bir şey kalmaz, sen çıplak kalırsın. Adam bulunduğu yere oturdu ve oturması da uzun sürdü. Sonra bulunduğu yerden kalktı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o adamın oradan ayrıldığını görünce onun diyor çağır, çağrılmasını emretti. Adam geri gelince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'da ne kadar ezberin var diye sordu. Adam dedi ki falanca, falanca ve falanca sureler diyerek ezberinde olan sureleri söyledi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o sureleri ezbere okuyabilir misin diye sordu. Adam da evet dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öyleyse git, ezberinde olan Kur'an'dan bu surelerle seni bu kadınla evlendiriyorum.
Evet kardeşlerim, bugün mal ve meta için insanlar evleniyor. Ama işte sünnette bu ne kadar güzel bir örnek verildi, görüyorsunuz değil mi? Hiçbir şey olmadığı halde o bir kadınla bir adam evlenebiliyor. Yani bir herhangi bir ürün yok. Küçük demirden bir yüzük bile bulamadı. Ama dedi ki Allah'ın kelamından neyi biliyorsun? İşte seni onunla evlendiriyorum. Ne kadar güzel. Ama bugün bizler işte perdemiz şöyle olsun, şöyle takımlar, şöyle halılar, şöyle kıyafetler, şöyle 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 bitmiyor, bitmiyor. Ama evliliklerde de huzur olmuyor. Rabbim evliliklerimizi güzel eylesin kardeşlerim. Yuvalarımıza huzur versin. Bizleri hayırlı insanlarla buluştursun. Evli olmayan kardeşlerim için diyorum. Evli olan kardeşlerime de Allah ee, yani ailelerine, evlerine huzur, mutluluk ihsan etsin. Bir ömür boyu huzurlu yaşamalarını e, daim etsin diyelim. Bizim de duamız bu olsun kardeşlerim. Evet, burada uzun bir hadis var. Bunu bir sonraki ses kaydımıza bırakalım kardeşlerim. Allah'a emanetsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.